Selam. Birlikte Minecraft'ta ev yapıyorum. Ama bu başka Minecraft, yani diğer oynadığım Minecraft'lardan değil. Ben koordinatlı yapacağım. Yani ben bunu hiç videoda göstermedim. Gold, demir. Üç malzemeden yapacağım ben evimi. Diyelim buradan mı? Evin ilk katı elmastan olacak. Ben yanıma bir defter alıyorum. Deftere koordinatları yazıyorum. Eksi on iki, eksi altmış bir, normal iki. Nereden nereye gideceksiniz? Lan şuradan bura oldu, tamam. Buraya kadar yapacağım ben. O yüzden yirmi, eksi yirmi üç, normal, eksi altmış bir, eksi on bir. Buraya geliyorum. İlk de şu çizgiden kullanıyoruz. Sonra fi böyle yazıyoruz. Koordinatları giriyoruz. Eksi yanlış yaptık. Eksi on iki, eksi on iki, eksi altmış bir, normal iki. Diğer koordinat eksi yirmi üç, eksi altmış bir, eksi on bir. D, O, D, blok yazdık. Buraya şey yaptım. Buradan zaten orası şey oluyor. Çok mu küçük oldu? Aslında normal. iki, üç, dört, beş. beş blok buradan geldim. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş. Ben böyle yapacağım. Siz nasıl yapabiliyorsanız öyle yapın. Benim ben böyle yapıyorum. Eksi yirmi iki. Eksi elli altı normal iki. Buranın en altına gidiyorsunuz ki burayı kaplayalım diye. Eksi on üç. Eksi altmış normal iki. Arkadaşlar ben hepsini bitince yapacağım. Koordinatları girmeye başlayacağım. Eksi on iki, eksi elli altı, normal bir. Eksi on iki, eksi altmış, eksi on. Tamam. Yani ben böyle yapıyorum. Siz nasıl yaparsınız yapabilirsiniz. on üç, eksi elli altı, eksi on bir. yirmi iki, eksi altmış, eksi on bir. Burası da son yer. Başlayalım. Eksi yirmi üç, eksi elli altı, eksi on. Sonra buraya geldik. Eksi yirmi üç, eksi altmış, normal bir. Şimdi arkadaşlar aynı yere e, tekrardan geldik. Ben de aklımda tutamam tabii o kadar şeyi. Aynı şekilde aynı şeyi yazdık.
Eksi yirmi üç. yirmi üç. Eksi elli altı. Eksi on. Eksi yirmi üç. Eksi altmış. Normal bir. Di Aman blok. Bastım. Ve oldu. Tekrardan. Eksi on üç. Oy. Eksi on üç. Eksi elli altı. Eksi on bir. Eksi yirmi iki. Eksi altmış. Normal bir. Di aman blok. Ve tamam. Ne yaptım? Ben ne yaptım? Yanlış kod girince bazen böyle oluyor. Arkadaşlar ben en iyisi yeni bir şey koyayım da geleyim. Değil mi yani? Özür dileyim. Arkadaşlar ben tekrarını yaptım. Şimdi arkadaşlar ee, elmas alıyorsunuz üstünü yapmak için. Ben böyle yapıyorum. Ben tekrardan yazayım. Eksi otuz yedi, eksi elli altı, eksi elli dokuz. Arkadaşlar bu sefer altına gitmeyeceksiniz. Tam tersi aynı yer. Yani tam tersi olmuyor o yüzden. Eksi kırk altı, eksi elli altı, eksi kırk beş. Şimdi şuraya geldik. Ee, yaz. Yazsana. Ses gelirse özür dilerim. Fil eksi Eksi otuz yedi. Eksi elli altı. Arkadaşlar. Eksi otuz yedi, eksi elli altı mı? Evet. Eksi elli altı. Eksi elli dokuz. Arkadaşlar yenisi eksi kırk altı. Başlayacağım abi. Eksi elli altı. Eksi kırk beş. Diamond şöyle açık. Onu gıcık oluyorum ama yapıyorum. Evet, yolladım. Gitti. Abi ev gitti demişim. Ama arkadaşlar şuralarda şeye kalıyor. O sıkıntı. Yani ben onu kırıyorum sonradan. O bir şey değil yani benim için de. Ha. Arkadaşlar bu videomdan da bu kadar olsun. Videonun başlığı kesin fil komutu gibi bir şey yazarım. Bu videodan da bu kadar. Görüşürüz, bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye.